Ama şu geçerse zaten olay bitiyor yani. Olayı komple bitiriyoruz. Kökten söküp atıyoruz abi. Tamam. Şimdi bir tane popolu katalım. Bir tane göğüslük katalım. Sonra bir daha popolu katalım. Aynen, çitinler bir tık daha pahalı. O yüzden çitinleri sona sakladık. Bunu burada deneyelim. Bunlar geçerse direkt satarız. Çünkü önemli olan artık bunlar. Geçen bir şey varsa onu koyarız araya. Bilmiyorum. Burada popolumuz yandı. Göğüslüğümüzü deneyelim. Ha, burada deneyelim göğüslüğü de. Aa, başlangıç sigarası içmeyi unuttuk. Geç kaldık. Bu da yandı. Artık herhalde trinalara geldik. Şimdi geçen günlerde hep şöyle oldu. Artı sekiz yakmalıkları geçirdik, geçirdik. Trinaları gelince patladık. Bugün de artı sekiz yakmalık. dokuzum var. Ama hangisi dokuz geçer? Ya da geçer mi? Hepsini yakar mıyız? Bilmiyorum. Hepsini yakarsak oyunu silerim arkadaşlar artık. Artık uzun bir tatile çıkarım. Liberya'da, Zambiya'da, öyle yerlerde. Şimdi Shard'ı da gönderdik. Yaktıktan sonra geldik güzel yerlere. Şimdi bunu buraya koyduk. Bunu da geldik buraya koyduk. Vallahi kanki kolluk dokuz mu? Olabilir. Bunları hatırlamıyorum kaç defa bastık dokuza. Ama şunlardan biri dokuzu geçerse orada mirajımız yandı. Birileri de bir şey yapıyor bu arada. Artık onların da yapması iyi mi kötü mü benim için onu bilmiyorum. Bu biraz önce bizim bastığımız sekiz M'de. Bu da güzel bir şey. Bu arada ilk Mirage Dagger'ımız düştü. Kankicim teşekkür ederim. Hoş geldin. İlk Mirage Dagger'ımızı yaktık. Biz basmıştık. Biz bunu çat diye attım. Evet, bizim bastıklarımız yandı. Önceden geçeceğine çok inanırdım. Kesin geçecek falan derdim böyle. Bir kalp ritmi, hangi kalbim? Bugün zaten bir şey söyleyeyim mi? Yani geçmezse bitti bu iş ya. Şu itemleri hamile sağ. Ver gelsin dedi. Verdim. Mirage dokuzumuzu aldık beyler. Mirage dokuzumuzu aldık. İşte bu çok güzel oldu. Bugün dedik. Bugün alacağız dedik. Bugün aldık. Vega'da sen Laznikli bir Diablo bizde asas çok deniyor. Vega'da sen Laznikli. Abi çok güzel oldu. Bastık geçti. Vurduk ya. M S'ye çıkardık, masaya vurduk. Vallahi kim o şey arkadaş? Ee, sağ tıkla değil normal götür diyen arkadaş nerede? Bana o arkadaşı bul. sekiz değil mi? yediymiş ya, yaktık.
Görmeseydik daha iyiydi. Bak bunu burada unutsaydık daha iyiydi şu anda. Canlanıyor ya. Geliyorlar sağ olsunlar. Hatta dün ben şeyi çok şaşırdım. Şimdi Domenico orada durduk yere M D yediyi de yaktık ya. Vallahi. Şard'ı da yaktık. Arkadaşlar bir şey geçmemeye başladı. Geldik Trinalılara. Dün bir arkadaş dedi ki sağ klik atma. Götür geçecek dedi. M S'yi öyle yaptık. Götürdük ve geçti. Bu arada biri kolluk trial bastı. Kolluk trial almak isteyenler arkadaşa müracaat edebilir. Bunu ben böyle atmak istiyorum ya. Arkadaşlar cayır cuyur yanıyoruz bak. Bak yanmaya devam ediyoruz. Çok tehlikeli. Şimdi şunu bir sekiz alalım. Hani oğlum ben sağ klik atıyorum. Düz götürünce geçmiyor. Bir kere oldu herhalde o beyler. Bozulduydu oyun. Bugün de Trina'yı sağ klik yap. Ama geçer mi? Mirage'ı da yaktık beyler. O da gitti. Şimdi sen diyorsun ki bunu klik at. Bunu da klik at. Bu suda sürükle diyorsun. Yaptım kanki. Artı dokuz V B gelir mi? Gelirse satar mıyız, ona mı deneriz? Bunun sonuna koyabiliriz. Dün bir tane V B yaktık. Oh. Kaldım tek başıma burada. V B de dokuz olmadı. Kapatayım hadi, heyecan olsun bari. Şu bebe gitsin de buraya da kapatayım. Kankiler çitin dokuz oldu herhalde ya. Bak benden duymuş olmayın. Herhalde dokuz oldu. Çitin herhalde dokuz oldu ya. Diyorum, gönderdim. Yandı mı geçti mi? Yandı. Beyler çitin de olmadı. Çitin de olmadı. Vermedi çitini bize. Yar etmediler. Şimdi o zaman başlayalım artık. Asıl meseleye geldik. Bir tane dokuz Iron Impact denememiz var şu anda. Haydi bakalım. Haydi geldi mi? Geldi bu. Bu iyi burada. Bak çıkacak çat. Evet. Iron Impact artı dokuz. İşte bu be. Elimize vermediler. Bu sefer biz ellerine verdik ya. Bu kadar. Upgrade hep de yanıyor. Hepsi aynı videoyu mu oynatıyorsun? Şimdi geldik Dark Vein'imize. Valla aleykümselam Iverson seksen bir, hoş geldin kanka. Üçüncü tur gelir mi? Artı sekiz gelirse artı dokuz deneriz. Ama geleceğini zannetmiyorum. Artı sekiz de gelmedi. O yüzden bütün problemimiz bitti beyler. Hakan bodoslama gideyim mi? Bodoslama yapıştırayım mı Hakan?
Şarkı, ha, hadi şarkımı açayım. Bugünün totem şarkısı bu. Haydi bakalım. Ben sigara içeyim, yayını izlemeyeyim, geçiyor benzer. İbo sen çık, sen sigara iç kanki, ben sana şey yaparım, haberleşiriz seninle. Weapon Breaker yandı bile be. Weapon Breaker patates oldu. Şart yoktu lan, Dark Rain vardı, o da gitti. Bak bir iki nasıl ama? Bak bir iki nasıl ama? Yılan değil mi bir iki? Bak bak bak. Hop. Geldi mi buraya? M S'yi zaten dün basmıştık. Bugün basmamız biraz zordu benim kanaatime göre. Denedik. M S'yi yaktık ya temizinden. Şimdi önce Potions'ız atacağım. Önce Potions'ız. Bugün dokuz HEPA günü mü? Hayırlısı be kanki artık. Aa, geliyor geliyor. Raptor da geliyor. Bir şey gelecek bugün. Bir, bir dokuzumuz daha var. Geldi mi?
And if somebody hurts you, I wanna My hands been broken one too many times.
Bir Raptor sekizimiz daha gitti.
So I use my voice, I'll be so fucking on another love.
Haydi. Kanki Potions'ız deniyorum ya. Hop. Geldi.
My
Geldi geldi geldi. Artı dokuz Raptor'umuz geldi. İşte bu. Geldi. Geldi geldi. Gelecek dedik geldi.